Duymak ister misin?
Sesli oku bence.
Okuma. Okuma.
Bence duyman gerek.
Bence okusun.
Niye? Yumuşamaktan mı korkuyorsun Hazal? Niye bunu engelliyorsun?
Ama belki özel bir şey yazmıştır mı?
Okudum zaten. <laughs> Özel değil, çok güzel tabii. Özel şeyler ama çok güzel şeyler yani. Şu anda iyi gelebileceğini düşündüğüm için okumak istiyorum.
Okuma, yine yumuşarım.
E ne var bunda Hazal?
Safım çünkü ben.
Bak çocuk senden zaten özür dilemek için yazmış bu mektubu.
Korkularım var ondan yana şu an
Korkularını kaçarak mı yeneceksin Hazal?
Zaman. Biraz daha zaman istiyorum onunla alakalı. Evlendiğimiz zaman böyle dönüp gidemeyiz. Ya da birbirimize mektup yazamayız. Kağıtları yırtamayız. Böyle bir şey yok.
Ama konuşacaksınız.
Evlilik çok farklı bir şey.
Zaman deyip şu anda bütün hayatının güzelliklerini öldürüyorsun yani. Zaman ilacı değil bazı şeylerin.
Sen bana bunu yaptın, ben boşanıyorum diyemezsin. Bu böyle değil.
Böyle bir şey yapmadınız zaten şu an.
Zaten hayır, evlilik olduğu zaman ben onunla evlenmeyi düşünüyorum.
Bak o hatasını anlayabilecek olgunlukta bir insan ki bunları yazmış sana.
Belki naz yapıyorum, kadınım ben, tamam mı? Gel. Tatlı dil yılan elinden çıkartır derler. Tatlı dille, güzel sözle, güzel güzel söyle. Cart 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 cart.
Haklısın, haklısın.
Bu değil.
İşte bunları törpülemek için zamana ihtiyaç var aslında.
İşte bunu söylüyorum.
Ama böyle bekleyerek törpülenmez bu Hazal.
Bak bunu söylüyorum. Ne yapayım? Ne yapmam gerekiyor mesela? Ah Emre'm diyeyim. Ben mektubu almadım, çok özür dilerim. Emreciğim, kurban olam, ayaklarına kapanam. Beli kusura bakma görmemişim, belim açık giyinmişim, çok özür dilerim. Ben bir daha öyle giyinmeyeceğim.
Ya bunu yap diyen yok sana Hazal.
Bak, bak, abartıyorum.
Bak sen şu an çok abartıyorsun durumu. Bunları zaten yapmanı istemiyoruz biz senden.
He.
Bak şu mektubu okusan belki yumuşayacaksın.
Ne istiyorsun? Ben zaten yapayım demedim, ne yapayım dedim.
Bak belki de yumuşayacaksın, gideceksin, sarılacaksın, öpeceksin. Bu çok güzel bir şey. Ama senin yapmanı istediğimiz şey ya da onun yapmasını istediği şey o değil işte.
Bak işte anlamıyorsun. Tamam, o güzel bir şey.
Tamam.
Ben her zaman zaten, ben gittiğimde de güldüm, şey yaptım, tutamadım kendimi.
Teslim olmak kötü bir şey değil yani.
O değil.
Hazal bugün çok abarttı. Kafasını kurdu, kurguladı. Belki mektubu okusaydık fikri değişecekti, bakış açısı değişecekti.
Bana. Bunu yapma. Bu ayakkabıyı giyme. Ama ben bu ayakkabıyı giymek istiyorum. Kötü bir şey değil. Bu ayakkabıyı şöyle yapayım, hani çözüm üretiyorum. Hop, yükseldi, bağırdı, çağırdı, kalbimi kırdı. Bayağı yükseldi.
Ama istemiyorsa yapmayacaksın Hazal, bir yola baş koyuyorsan.
Ne diyeceğim?
Sen nasıl senin istediklerini o yapmıyorsa sen de aynı şekilde fedakar olacaksınız.
Ben
Karşılıklı olacak bu. Yani bir şeylerden fedakarlık yapmadan olmaz ki.
bir şey söyleyeceğim. Batu, istemediğin ne?
Fedakarlık yapıyor.
Mesela.
Mesela göbeğinin açık olmasını istemiyor.
Tamam, okey.
Kötü bir şey olmayabilir, sana göre çok normal olabilir. Bana göre de normal olabilir, ona göre de normal olabilir.
Tamam, evet.
Ona göre yanlıştır.
Ben buraya, bak ben burada
İstemiyorsa düzelt, yapmazsın.
hep pantolon giyerim ve uzun tişörtler giyerim. Normalde açık tişört giymem ki göbeğimin açık olması ona milkshake yapmıştım. Sevinçle koşa koşa gittiğim zaman yüksek, merdiven çıkıyoruz biliyorsun. Açılmış, fark edemedim, götürdüm. Güldüm, mutluyum. Orada zaten VTR'lerde izlediğiniz zaman tepkimi göreceksiniz. Ne oldu? Bir yerim mi açık? Böyle yapıyorum. Ne oldu? Bir şey mi kızdı? Bir yerim mi açık diyorum. Kontrol ediyorum kendimi. Niye kızdı diyorum. Çünkü bana güler yüzle karşılamadı beni. Diyorum acaba ne yaptım? Ben bir şey mi yaptım? Ne oldu? Şüpheye düşürdü. Ama diyorum ben ne yaptım acaba? Beni güzel güzel yüzle şey karşılamadı, anladın mı? Zaten görür görmez tepkisini koydu.
Tamam, sen koşarken açıldı. O da o şekilde gördü. Aslında ikinizde de sıkıntı yok ama olay büyüyor.
Bak, bak. Toparlıyoruz değil mi? Konuşuyoruz, tamam. Bana güzel bir şekilde söylese ben zaten tamam ben yine değiştirdim. Yine üstümü değiştirdim. Ama bana daha güzel bir şekilde söyleyebilirdi. Bak.
Senin cevapların hani şöyleydi. Ha ne var bunda? Hani bak diyor Hazal'cığım kapan olmasın. Ha, ne var bunda? Kapalıydı zaten. Şöyle sen uzattıkça ona iyice sinir bindi.
Uzatmıyorum bak, hayır. O diyor ki üstünü değiştir. Ben dedim üstümü değiştirmek istemiyorum. Ya sen niye bana evet demiyorsun? Ya ben affedersin. Ya ben çok açık. Batu niye bunu şey yapıyorsun, ısrarla Emre'ye savunmaya çalışıyorsun? Ben çok açık kıyafet giymedim diyorum.
Emre'yi savunmaya çalışmıyorum.
Anlamıyor musunuz? Birazcık orası açılmış.
Objektif bakıyorum. Tam o adam öyle görüyordur belki.
Tamam olabilir. Ben de diyorum ki bak diyorum ki. Ben de diyorum ki toparlıyorum durumu. Diyorum ki bu farkına olmadan açılmış. Üzerime zaten ben yelek giymişim, değil mi? Onu kapatıyorum. Bunun içine sokarım. Bak çözüm üretiyorum, düzeltiyorum. Şöyle böyle. Sen bana...
Ya ben bugün onu üzgün gördüm. Bak biraz konuştuk. Ben de modum düşüktü. O sana gelmek istiyor. Bahçeye geldiğinde de dedim ki ona git dedim bak konuş. Git dedim konuş, seni bekliyor. O da bize selam vermedi. Ya dedim sen git, seni bekliyor orada kız.
Ya zaten konuşmak istiyordu yani.
Kalktı yanına geldi bak. Ondan sonra bir geldim buraya, ben gül oynaya gelmeni bekliyordum. Sen gene yüzün asık geldin. Yani küçücük şeyleri bu kadar büyütmenin anlamı yok.
Aşkısı.
Toparlayın.
Allah'a emanet. Dikkat et.
Sıkma canını. Derin derin nefes al, sakin olmaya çalış, sakin kafayla düşün.
Öbürleri kaldı. Kalksana Tankut hala oturuyor.
Kızlar öpüyorum hepinize.
Hadi görüşürüz.
Ha boyun... <laughs>
Nasıl bir ilişkiye mi başladınız?
Ben de seni seviyorum.
Evet, ilişkiye başladık.
İyi ki varsın. Bir daha hiçbir şey silmem tabii.
Sen de bir aynı karede
Harika.
Tak var.
Acayip bir ilişki.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Adı da insan ilişkileri.
Ali kırmadan.
İletişim.
Ali kırmadan kemiklerimi.
Sen bilirsin, sen üniversite
Hadi git hadi. Hadi aşkım git.
Teşekkür ederim. Misafirperverlik için ve dinlediğin için.
Atarsın. Elini yavaş sık.
Ara bir taşla iki kuş yaparım.
Karşında beni bulursun.
Hoşçakalın.
Tankut güle güle.
İyi günler Mehtap Hanım. Bana selam veriyorsunuz, inanamıyorum.
Tankut Bey.
Hazal abla.
Düşman sahibi olmaya gelmedik.
Nefes almayı unutma.
Dikkat edin.
Nefes almayı unutma.
Doğru söylüyorsun.
Sen de konuşurken nefes almayı unutma. Bazen unutuyorsun. Bıt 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 bıt.
Melis, Seni seviyorum.
Es ver diyor, es ver.
Melis kilit yerden girdin ha.
Başka bir çifte döneceğim. Onlar da birkaç gündür inişli çıkışlı ilişkilerinin yine iniş kısmındalar. Siz kırgındınız ben çıktığımda 12 saatte olmak üzereyken. Bugün anladığım kadarıyla durum devam.
Aynen.
Bakalım efendim tartışmalarına ve sonrasına.
Eğer orada 2 dakika dinleseydin sana bunu verecektim.
Oo, kavga
İçinde neler yazdığını, neler olduğunu bilmeden, dinlemeden, tamam mı? Orada basıp geçiyorsun ya, şimdi okursun.
Emre yapma.
Okursun şimdi.
Atma bir şey. Al, al şunları vur şuna. Bak orada eldivenler var, vur.
Ya bak ben dayanamıyorum ben. Vallahi dayanamıyorum ya. Nasıl bir insansın sen ya?
Düzelecek, düzelecek.
Uyuz oluyor bak biliyorsun işte.
Gel, gel, otur şöyle. Gel.
Şş, okuyayım mı ne yazdığını? Duymak ister misin?
Sesli oku bence.
Okuma. Okuma.
Bence duyman gerek.
Bence okusun.
Niye? Yumuşamaktan mı korkuyorsun Hazal? Niye bunu engelliyorsun?
Ama belki özel bir şey yazmıştır mı?
Okudum zaten. Özel değil, çok güzel tabii özel şeyler ama çok güzel şeyler yani. Şu anda iyi gelebileceğini düşündüğüm için okumak istiyorum.
Okuma, yine yumuşarım.
E ne var bunda Hazal?
Safım çünkü ben.
Bak çocuk senden zaten özür dilemek için yazmış bu mektubu.
Korkularım var ondan yana şu an başta.
Korkularını kaçarak mı yeneceksin Hazal?
Zaman. Biraz daha zaman istiyorum onunla alakalı. Evlendiğimiz zaman böyle dönüp gidemeyiz. Ya da birbirimize mektup yazamayız. Kağıtları yırtamayız. Böyle bir şey yok.
Ama konuşacaksınız.
Evlilik çok farklı bir şey.
Zaman deyip şu anda bütün hayatının güzelliklerini öldürüyorsun yani. Zaman ilacı değil bazı şeyler.
Sen bana bunu yaptın, ben boşanıyorum diyemezsin. Bu böyle değil.
Önce Nur, çok olgunsun, çok güzelsin, çok da iyi.
Nur, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten Nur.
Çok teşekkür ederim.
Yani duymak ister misin? Güzel şeyler, çat diye söylemiyorsun, seçimi ona bırakıyorsun, ara buluyorsun.
Yani.
Tebrik ve teşekkür ediyorum sana öncelikle sağduyun için. Gerçekten hoşuma gitti hareket.
Yani içimden gelenleri yaptım tamamen.
Emre, şimdi de sözü sana bırakıyorum. Sen o mektubu yırtıp çıktıktan sonra her ne kadar iyi niyetle yazmış olursan ol, Hazal'ın o görüntülerini o hale kadar gelebileceğini tahmin etmiş miydin?
Aklımın ucundan dahi geçmezdi ve hiç yakıştıramadım kendisini.
Ama hiç kendini sorumlu hissetmiyor musun? Yani bir insanın artık sinirlerinin bu kadar yıpranmış olması. Yakıştıramamak mı burada sorun? Ben Emre'den beklerdim ki çok üzüldüm desin.
Seda Hanım, üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Ve üzüldüğümü de buradaki herkes gördü. O mektubu okumuş mu okumamış mı çok merak ediyorum şu anda.
Soralım.
Biliyor mu içinde ne yazdığını? Okudun mu?
Evet.
İkimiz okuduk.
Yani anladın mı peki neden gelip öyle bir tepki verdiğimi sana? Bunu idrak edebildin mi acaba?
Keşke öyle tepki vermeseydin.
Ne?
Keşke öyle tepki vermeseydin.
Değil mi?
Hanginiz? Sen öyle tepki vermese miydin, o mu? Ben anlamadım.
Yani en azından mektubu getirdiğinde yırtmasaydı.
Ha, sen öyle tepki vermeseydin diyor Emre.
Seda Hanım yırtma... Ya...
Yırttıktan sonraki benim hal ve hareketlerim değişti. Ve orada da bağırdığımda söylüyorum, biliyorsun yapma bunu. Orada söylüyorum yani sinirleniyorum.
Bak benim amacım hiçbir zaman seni kırmak ya da incitmek değil. Sen buraya geldiğinde, tamam mı? Ben yapıcı olmaya çalıştıkça cümlelerimin içerisinden bazı kelimeleri seçip benimle tartışma yönüne gidiyorsun. Seda Hanım'ın da söylediği gibi geçinmeye gönlün yoktu senin buraya geldiğinde. Ben o mektubu kaç defa çıkarttım, yeltendim sana vermek için zemin hazırlamaya çalışırken beni dinlemedin. Cansel senin yakın arkadaşın, saygı duyuyorum. Üzüldüğünde yanında olmak istedin ve çıktın gittin, ben sana izin verdim. Ben buna bir şey söyleyecek bir adam değilim zaten. Ama sonrasında Cansel buradan çıkıp gittikten sonra sen gelip benimle yarım kalan konuşmanı devam ettireceğine buradan gitmeyi tercih ediyorsun benim arkandan seslenmeme rağmen. Ben senin arkandan seslenip demedim mi? Gitmeye neden bu kadar meraklısın Hazal dedim mi demedim mi sana?
Dedin.
Ben bir
Ben de
Dedim değil mi?
şey söyleyeceğim.
söyledim ki.
Birbirinize sözünüz vardı ilk sevgililik gününüzde. Biriniz gitmeye kalkarsa gitme diyecektiniz. Ne oldu?
Seda Hanım, bu gitme öyle bir şey,
Bir ay geçmedi be.
Ben dedim.
öyle bir gitme değil bu. Yani ben ondan hiçbir yere gitmedim. Benim kalbimden o hiçbir yere gitmedi.
Şu bahçede hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hatırlıyorum.
Gitmeye kalkarsak birbirimize ne diyeceğiz? Gitme diyeceğiz. Hatta benim çok hoşuma gitmişti o. Hani gidersen git, çekersen git, vurursan kapıyı vur yerine gitme diyebilmek. Şimdi ne oldu?
O öyle bir gidiş değildi Seda Hanım. Ben ona zaten hani o konuşmayı devam ettirebilmek için yani gitmeye ne kadar çok meraklısın derken aslında onu demeye çalışıyordum bir nevi.
Yani kal demeye çalışıyorum.
Kal demeye çalışıyordum ama
Ha, keşke kal deseydin.
Ben de gitmem gerektiğini düşündüm. Çünkü
Sebep, bak şimdi Nur'un orada söylediği bir şey var. Ben Nur'un taraftarıyım burada, ona katılıyorum. Çünkü sen diyorsun ki zamana ihtiyacım var. Evet, bazı şeyler zamanla çözülür. Tamam mı? Hani kin, öfke, bazı duygular zamanla yetişir. Ama sizinki bence zaman problemi değil.
hayır.
Sen Emre'nin isteyeceği şeyleri yapabilecek misin? Bu konuşarak çözülür işte.
evet. Ben de zaten oradan çıkarken seninle alakalı korkularım var diyerek çıktım. İleriye dönük ben çünkü evleneceğimi söyledim ve evlenmek için geldim buraya.
Evet, ben size de çok güveniyorum ve inanıyorum.
Ve evet ve bu Dünkü olaydan sonra tekrardan beni bir düşündürttürdü. Hani bu tarz şeylerde bana yükselecek misin?
Nasıl düşündürttürdü Hazal?
Bağırıp çağıracak mısın gibi.
Kıyafet gibi.
Aslında bence aslında abartılacak bir şey yoktu ama sen kendin abarttın.
Yanılıyorsun.
Sen yükseldin, sen bağırdın, çağırdın. Ben bir şey söylemedim, sen beni yükselttin ve sonra dedim ki sana buradan gitmem gerekiyor. Yoksa tartışacağız, olay büyüyecek. Ben buradan en iyisi gideyim, çıkayım. Daha sonra konuşuruz tarzında bir şey söyledim.
Hep bana sen, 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 sen diye diye geliyorsun, farkında mısın? Ben diyorum ki bak benim hatalarım var. Ben orada bahçede otururken düzeltmeye çalıştım. Evet dedim, ben haksızım. Haksız olduğum yönüm var. Ben o cümleyi kurmadan öncesinde bile gözünü diktin, gözümün içine baktın. Hani acaba başka bir şey mi söyleyeceğim diye. Hazal, ben sana o bahçede sözleri verirken, burada sonrasında sana o sürprizi hazırladığımda hatırlıyor musun bir şey söyledim. Burada da söyledim sana. Dedim ki beni bütün saçmalıklarıma rağmen, benim bütün hatalarıma rağmen benim yanımda ol. Ben çünkü bak okuduğun o mektupta sana her şeyi anlattım ben kendimle alakalı. Çünkü bu zamana kadar o 24 yıllık yaşantımda yaşadığım sıkıntılarım, acılarım, dertlerim, tasalarım ya da mutluluklarım benim burada şu anda patlama noktasına gelebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Senin en ufak hareketine patlayabiliyorum ama bunu düzeltmek istiyorum ben. Ben kötü bir şey söylemiyorum sana.
Peki, bu güzel bir şey.
Patlama o zaman.
Düzeltmek istiyorum diyor.
Düzeltsin. Tamam, düzeltebilir.
Sen ne yapacaksın bundan sonra?
Bilmiyorum.
Şans vereceksin mi ona? Zamana ihtiyacım var diyordun.
Evet. Ben sadece hal ve hareketleri, tavırlarını düzeltmesini istiyorum.
Sert olmasın ama her konuyu söylesin.
Ben sert olsun istemiyorum. Bak bana karşı bağırıp çağırmasın bak. Hoşuma gitmiyor bu. Bak alınıyorum, dokunuyor diyorum sana. Ciddiyim bu konuda. Bildiğin gibi değil. Bak çok dokunuyor.
Tamam.
Emreciğim bunu görebildik.
Dikkat etmeni istiyorum.
Yo, anlıyorum şu an. Onun ne kadar samimi ve kalpten söylediğini anlıyorum.
Hah, çok sevindim. Çünkü bak, biliyorsun Hazal seni dinliyor Emre.
Tamam. Tamam. Hazal. Hazal. Duyuyor musun beni?
Kendini düzeltmeye çalışıyor. Ben de tanık oldum biliyorsun. Şimdi bu gözyaşlarını akıtıyorsa demek ki tarz ve tavrını yumuşatmanı istiyor. Sevdiğin için yumuşatmayıp kimin için yumuşatacaksın?
Ben onun için her şeyi yapacağım Seda Hanım.
Hah, bu sözü duymak istiyorum.
Ben bir söz verdim ona. Ben ona değil, yani hem ona hem 70 milyona hem kendi aileme hem de kendime bir söz verdim. Ben seni üzmeyeceğim, tamam mı? Ben senin kalbini kırmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben bu ilişki çok doğru düzgün ilerlesin diye üstüme ne vazife düşüyorsa hepsini yapacağım. Ama yeter ki senin gözünden yaş akmasın. Sonuna kadar da arkasında duracağım. Bağırışlarım, çıkışlarım yersiz olabilir. Ama bilmiyorum işte, törpüleyeceğim ya, ne yapayım? Törpüleyeceğim. Çünkü seni seviyorum. Duydun mu?
Gerçekten seviyorum seni. Sil o gözyaşlarını. Sil o gözyaşlarını.
Ay ben neredeyse şimdi sileceğim gözyaşlarını. Emreciğim ağzına sağlık. Daha ne desin çocuk?
Ben istemiyorum.
Daha ne desin abi? Bravo.
Kıyamam ben senin o gözyaşlarına çünkü. Tamam mı?
Tamam.
Kardeşim benim. Aynen öyle. Helal olsun.
Seven adam da işte böyle konuşur.
Helal.
Tamam mı? Seven adam da sevdiği kadının kıyafetine, duruşuna, tavrına aldırır. Tamam mı? Ha sen de haklısın.
Ama bunu düzgün bir şekilde söylesin.
Çok haklı. Kabul ediyor.
Ben hiç açık giyinen bir insan değilim zaten.
Kabul ediyor. Değilsin. Tavrınla, davranışınla ve o söylediğin laf da hoşuma gitti. Ya ben safım yine yumuşarım Emre'yi görünce diyorsun. Anlıyorum senin içindeki temizliği de biliyorum. Aynı burcuz ya seninle.
Evet.
Ama onun haricinde Emre'nin de burada 6 aydır yaşadığını unutma. Yaşadığı çok fazla şey var ve insanlar yaşadıkça ve mercek altında yaşadıkça çabuk yükseliyor. Hiç hata yapmanı istemiyor belki. Belki kredisi çok doldu. Anladın mı? Ama Emre'cim kabul ettiğine sevindim. Bu kız da kendini değiştirecek, tek derdi üslup.
Tamam, ben üslubumu düzelteceğim. Yalnız senden çok küçük bir ricam var. Hangi boyuta gelirsen gel. Lütfen şu izlediğimi bir daha ne olur senden görmeyeyim.
İşte anlamıyorsun.
Çünkü tamam.
Onu ben...
Tamam.
Onu sen sebep oluyorsun.
Tamam.
Ona o görüntüyü istemiyorsan yapma.
Tamam. Tamam.
Bak, ben isteyerek yapmıyorum onu.
Tamam.
Farkında olmadan oluyor. Bak o istem dışı oluyor yani.
Tamam.
Yok zaten Emre'cim sevmeyen insan o kadar üzülmez.
Yok, gördüm zaten Seda Hanım.
Anladın mı? Sevmeyen insan aman der başka bir şey yapar.
Yani
Yani istem dışı bunu yapabiliyorsa demek ki yıpranıyor.
o korkularını da senin o korku konunu da ya ben gerçekten benden korkma olur mu?
Yok, farkında olmadan yapıyorum gerçekten.
Bana sonuna kadar güven.
Heh.
Çünkü ben seni bu raddede yarı yolda bırakmayacağım. Çünkü benim sana olan sevgim ortada, her şey ortada.
Şimdi.
Bunu tartışmaya bile gerek yok. Evlilik konusunda korku, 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 korku deme bana sakın. Çünkü cidden ben böyle bir karara kolay kolay alacak bir adam değilim. Aldıysam da dönecek bir adam değilim.
Yok zaten korkunuz yok.
Seni ikna edene kadar da elimden geleni yapacağım yani, merak etme.
Evlendirme programındasınız. Ben şu an size barışmış gözüyle bakıyorum. Yarın yine baş başa olacaksınız, konuşursunuz, halledersiniz. Bu gece rahat rahat uyuyun, dinlenin. Özellikle sen Hazal çok yıprandın.
Evet.
Yat uyu, hiçbir şey düşünme.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.